Ömer? Ne oldu? Ne istiyor bu adam?
İadeyi ziyaret baba.
Ben pek öyle olduğunu sanmıyorum. Tatar Ahmet bir adamın ayağına geldi mi niyetini de yanında getirir.
Geldiği gibi gitti. Merak edilecek bir durum yok.
Ben çıkıyorum. Akşama görüşürüz.
Ne yapıyoruz?
Ne olduğunu bir anlasam. Ne yapacağımızı da söyleyeceğim de.
Derdi neymiş? Bilmiyorum bizden Murat olmayacağını.
Bizden köpek olmayacağını biliyor Tatar. Derdi başka. Benle çalışmak istiyor.
Sen?
Adama dedim ki lokal bizim. Buralar bizim. Bundan böyle bizden olan kaçağa çıkmayacak dedim de.
Ee, kafanı kurcalayan ne?
İyi tamam, izin vermeyelim kaçağa. Ama kim bizden, kim değil? Nereden anlayacağız? Ya.
Reis, Murat kaptanları toplamış konuşma yapıyor.
Şimdi göreceğiz bakalım kim bizden kim değil.
Güvenmeyin. Onun arkasına saklanıp aç mı kalmak istiyorsunuz ha? Ne oldu? Şimdiye kadar ağzınızı bıçak açmazdı. Şimdi ne oldu? Ömer geldi. Ben size bir şey söyleyeyim mi? İki güne kalmaz Ömer hepinizden kral kaçakçı olur ha.
Ömer yapmaz Murat. Aç kalır yine yapmaz.
Ömer yapmaz ha. Ali de yapmazdı. Ne oldu? Nerede şimdi? Siz bunları benden daha mı iyi bileceksiniz ha? Ömer'i, Ali'si hepsi aynı bunların. Tatar Ahmet kara kaşına kara gözüne mi geldi Ömer ha? Ömer hepinizi silip süpürecek. Onun derdi parsayı kendine kapatmak.
Ne yani? Ömer Tatar Ahmet'le mi anlaştı Murat?
Abi Ömer geliyor.
Vay, vay, vay. Tatar Ahmet'in bir numaralı adamı Ömer Korkmaz değil mi bu ya? Ha? Selamünaleyküm birader, hoş geldin. Biz de şimdi senden bahsediyorduk arkadaşlarla. Hayırdır? Tatar Ali'nin boşluğunu senle mi dolduracakmış?
Ben senin boşluğunu bir alayım. Bakalım bir daha konuşabiliyor musun?
Herkes dinlesin. Bir daha tekrarlamayacağım. Duymuşsunuz. Tatar Ahmet gelip bana ortaklık teklif etti. Ona dediğimi size de söyleyeyim. Bundan böyle kimse kaçağa çıkmayacak. Uyuşturucu, silah, mülteci taşımayacak. Eğer bizden olan varsa yerimiz hazır. Ha, haram yemeye alıştım diyorsanız bir daha buraya girmeyeceksiniz. Tekne bağlamayacaksınız.
Ömer Reis'in nutkunu dinlediniz. Yalnız yukarıda Allah var. Maşallah hitabeti de çok kuvvetli ha. Hitabı kuvvetli de anca sizi dolduruyor. Buzdolaplarınızı değil.
Reis, bu iyice dayak arsızı olmuş, çenesi kapanmıyor bunun.
Ulan Murat, aldım seni götürdüm, sahibine teslim ettim. Bak yine salmış. Bu senin tasman niye bu kadar bol Murat?
Ömer, bu iki etti. Üçü yaptırmam.
Eğer bir daha buralarda görürsem seni, bu sefer bacaklarını kırarım. Haberin olsun.
Yürüyün lan.
Hadi.
Ne yapıyorsun sen burada?
Abi bakıyordum.
Neye bakıyorsun oğlum? Git işine bak.
Abi Murat abi bu kadar kötüyse bana neden sahip çıktı? Niye iş verdi ki? Ona bakıyorum.
Bundan böyle abim benim. Anladın mı? Hadi dükkana.
Ömer, bu Murat'ın sesi niye çıkmıyor anlamadım. Normalde epey avlardı.
Ağzında kemik var demek ki. Bu işte bir iş var. Çıkacak.
Günahını almayayım dedim ama İdris acil paraya ihtiyacı vardı, bir şekilde çözmüş. Sen konuşurken baktım az kalsın kendi terinde boğulacaktı.
Gözünü kaptanlardan ayırma. O İdris'i de boş bırakma.
Reis bu Ömer'in sevkiyattan haberi olmasın? Bir şey mi duydu acaba? Vallahi sorun olursa İskender Bey seni...
Lan! Ömer'i niye yıkmadım sanıyorsun? Hı? Saçma sapan konuşup benim canımı sıkma. O varsın bizi ezdiğini bilsin. Önce iş Seko. Hem sen ben Ömer'e bunun cezasını kesmedim mi sanıyorsun? Hı? Hem bugünün hesabını göreceğim hem de sevkiyat işini. Güneş mahalleye akşam doğacak bugün. Lokalden. Varsın gerisini Ömer düşünsün.
Delikanlı, şansını fazla zorluyorsun. Her şeye tahammül ederim ama ailemin yanında yapılan terbiyesizliği affedemem.
Ali'yi sen mi vurdurttun?
Yaşıyor mu?
Durumu ağır.
Demek ki ben yapmamışım. Ben yapsam enişten ölmüş olurdu. Sen de buraya böyle gelemezdin.
Fuat! İndirin silahları. Sen de bırak adamı. Yeter artık, yoruldum. Sizin didişmenizle uğraşacak halim yok benim. Odama gitmek istiyorum.
Bu alemde Tatar Ahmet'in raconunun hükmü yok mudur? Ha? Barınağına dokunmayacağım dedin. Oğlun sözünden çıktı. Ben de cezalandırdım. Ama o gitti kan kardeşimi. En sevdiğim adamı elleriyle vurmaya kalktı.
Delikanlısın diye sana müsamaha gösterdim. Sen bunu zafiyet mi zannettin ki Tatar'ın sevkiyatına çökmeye kalktın? İskender bir yanlış yapmışsa sahibi var. Gelip bana söyleyeceksin. Ben şimdi seni eniştenin yanına yatırmaz mıyım?
Ali'nin diyetini verin bana.
Ne diyet istiyorsun söyle. Tatar babasıysa ben de anasıyım.
İskender gidip teslim olacak. Cezasını kanun verecek. Eğer kanuna teslim olmazsa cezasını ellerimle vereceğim.
Benim oğluma hiç kimse dokunamaz. Dokunmaya kalkanların analarının ağlamaktan gözlerinde yaş kalmadı. Sen sen ol, annene evlat acısı yaşatma.
İskender'in annesine dua et. Yoksa seni buraya gömmüştüm. Tetiği çekenin kim olduğunu biliyor musun ki emri vereni İskender belledin?
Tetiği çekeni de bulacağım. Emir veren İskender olduğunu da milletin ağzından alacağım. İşte o zaman göreceğiz Tatar Ahmet'in raconunu.
Ah ah. Lan oğlum. Kırk kere dedim size, kırk kere. Ha? Akıllı olun dedim. Ben en fazla kemiklerinizi kırarım. İskender Bey kafanızdan mermi tabağı yapar dedim. Tın.
Ömer bunu senin yanına bırakmaz Murat. Bu sefer Ömer'in elinden seni kimse alamaz.
Ha. Ya ben ne merak ediyorum biliyor musunuz? Siz bu Ömer'i ne zannediyorsunuz lan? Allah mı? Sümme haşa ya Rabbi.
Yok, Azrail. Yakında sen de anlarsın.
Tabii.
Bunlar mı Ömer'in yanındaki herifler?
Evet İskender Bey. Emredin, Ömer'i de paket yapıp getireyim ha?
Dün gece denize attığınız malların bana ait olduğunu biliyor muydunuz?
Bilsek ne olur, bilmesek ne olur.
Ona göre ceza keseceğim. Biliyorsan ayrı, taahhüt varsa ayrı.
Sen o silahlarla kadın, çocuk, mazlumların öldürüldüğünü bilmeden mi satıyorsun, bilerek mi satıyorsun?
Bunun beyni var Remzi. Ceza ehliyetim yok diyemez.
Nasıl diyemez abi? Sana böyle konuşabildiğine göre akıl bali değil.
Şimdi sesli düşünelim. Ben size sıksam koskoca İskender Tatar iki tane balıkçı için mermi yaktı derler. Ben sizinle o kadar samimi olmam. Şuraya asıp sallandıralım desem Remzi'ye ağır iş. Kafalarınızı kessem bu Murat'ı kan tutar. Ne ceza vereceğiz bunlara Remzi?
Abi bunlar elleriyle bizim mallarımızı denize attılar. Denize atalım desem balıklar zehirlenir. E akılları da yerinde olmadığına göre demek ki kabahat ellerinde.
Ellerini keselim.
Ne? Ee, İskender Bey, yani müsaade ederseniz haddim olmayarak size durum hakkında bir şey...
Söyle lan! Yeni gelin gibi karşımda kırılıp durma.
Ya şimdi diyorum ki, siz bunların leş ellerini zaten kesmesine kesersiniz de... o zaman da kaptanlar korkup arazi olurlar. Çalıştıracak adam bulamayız. Hani diyorum, siz bunlara daha babacan bir ceza mı verseniz ha?
Murat haklı. Nereden geliyor aklına böyle fikirler? İşin gücün kesip biçmekte.
Abi ben kıralım diyecektim, siz keselim dediniz.
Bak bu olur. Evet kralım. Ama öyle bir kralım ki bir daha değil benim mallarıma dokunmak, kendi hanımlarının saçlarına bile dokunamasınlar.
İskender Bey, bu süslü olan bekar.
O zaman onunkini daha iyi kırın. Benim malıma dokunduğuna göre el alemin karısına kızına da dokunur bu.
Ulan! Ulan Murat! Adam mısın lan sen? Ulan! Ulan!